Yıldıray Çiçek, son bulsun bu acılar. Türkiye hiçbir zaman bu derecede terörün uygulama alanı, teröristin eylem sahası olmamıştı. Bu acı manzaraların ne zaman, nerede, kimleri bulacağı belli olmadan en son acıyı İstanbul'da yaşadık. Terör yaratan PKK olmasa IŞİD oluyor, IŞİD olmazsa PKK oluyor. Yani hiçbirinin birbirinden farkı olmadan insan öldürme konusunda rekabet halinde yarışıyorlar. AKP'nin Orta Doğu bölgesinde BOP içindeki konumu, terör örgütlerine karşı bugüne kadar verdiği tavizler, Türkiye'nin bugün bu hale gelmesinin başlıca nedenleri olmuştur. Türkiye'de teröristler elini kolunu sallayarak her yerde eylem yapabilme özelliğine sahip olmaktadır. Maalesef Türkiye, Orta Doğu bölgesinde terör batağına saplanmışsa bunda AKP iktidarının ciddi bir yönetim payı vardır. AKP öyle bir yönetim tarzı sergilemiştir ki, gün gelmiş PKK'ya yardımla, gün gelmiş IŞİD'e yardımla suçlanmıştır. Bu suçlamayı güçlendirecek birçok somut hadise de ortadadır. Bunları tek tek hatırlatmanın manası yok. Gelişmeleri yıllardır şuurlu bir şekilde takip eden herkes zaten bunları biliyor. AKP yaptığı yanlışları sonradan fark edip terör örgütlerine mesafe koyup mücadele noktasında adım atsa da bugüne kadar verdiği tavizler onların ülke içinde güçlenmesine neden olmuştur. Ankara'da, İstanbul'da ve Türkiye'nin çeşitli illerinde rahatlıkla gerçekleşen terör saldırıları, terörün kılcal damarlarının güçlendirildiğini göstermektedir. Terör örgütüne yönelik herhangi bir açılım paketinin, herhangi bir tavizin onları güçlendireceği uyarılarına bugüne kadar kulaklarını tıkayan AKP, bugün yaratılan canavarın eylemlerini izlemektedir. Şehit gelmeyen günümüz yoktur. Masum insanlarımızınsa ne zaman nerede terör örgütlerinin saldırısına maruz kalacağını kimse kestirememektedir. Geçtiğimiz gün acılar yine bizi İstanbul'da buldu. Yarınlarda nerede bulacağı meçhuldür. AKP artık bugüne kadar yaptığı hatalardan ders çıkarmalı. Terörün tüm hayat kaynaklarını kurutmalıdır. Terör örgütleriyle mücadele dışında başka hiçbir alternatif peşinde koşmamalıdır. Bugüne kadar hangi alternatiflerle terör örgütleriyle muhatap oldukları ve onların sonuçları ortadadır. AKP terör örgütleriyle mücadele ederse milletimiz yanında yer alacaktır. AKP de terör paranoyası yaşayan milletimize duruşuyla destek olmalıdır. Acılar birbirimize kenetlenmemizi sağlamalı ve bundan sonra yaşanacak acıların önüne geçilmelidir. Acılar artık son bulmalıdır. Şu mübarek günlerde bile masum insan avına çıkmış alçaklar, insan sureti olmayan yaratıklar teker teker yok edilmelidir. İstanbul'da yaşanan acılar son acılarımız olması dileğiyle. Saldırıda hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum.